Anneciğim sen ne yapıyorsun? Kamyonunla mı oynuyorsun?
Evet.
Nereye götürüyorsun? Aa, park etti kamyonunu, garaj yapmış, bakar mısınız? Park etti arabasını, kamyonunu Yusuf oraya. Tamam anneciğim, sen şimdi bunu buraya park ettin ya. Hemen gidelim biz yemeğimizi yiyelim. Gelince oynamaya devam edersin, olur mu?
Tamam.
Kamyonun burada dursun, nasılsa sen onu garaja park ettin. Hiç kimse onu alamaz oradan, tamam mı? Hadi yemeğimizi yedik. Şimdi artık kamyonumuzla tekrar oynamaya gidebiliriz.
Evet.
Hadi bakalım, şimdi kamyonumuzun kasasına başka arabalar koyalım.
Kamyonum nerede?
Aa, Yusuf kamyon nerede? Buraya park etmiştik biz giderken.
Ha!
Kamyona ne olmuş böyle?
Asılı kalmış.
Anneciğim bu kamyon, ay inanmıyorum, sallanıyor. Yusuf ne olmuş buna böyle? Kamyon kardeş sana ne oldu? Bakar mısın, kasası açılmış Yusuf. Arabalarımız olsaydı içinde düşecekmiş. Kamyonun haline bak. Hemen tamir etmemiz lazım Yusuf. Tamir setini getir, koş. Koş onu oradan indirelim. Tamir setimizi aldık. Burada bir sürü aletlerimiz var. Şimdi Yusuf bununla tamir edecek onu. Kamyonu tamir etsin. Çünkü orada kaldı. Bakar mısınız, kamyon ipte sallanıyor. Nasıl çıkmış oraya o ya? Anneciğim şununla birazcık uğraş bence. Biraz da bununla yapmalısın.
Test.
Sonra bak burada bununla yapabilirsin İngiliz anahtarıyla. Hepsiyle onu tamir etmen lazım oğlum. Bakar mısın şuna, ne hale gelmiş ya? Kamyon asılı kalmış orada. Anneciğim biz onu oradan kurtaramazsak hep orada mı kalır yani bu kamyon? Eyvahlar olsun. Yusuf anneciğim mutlaka tamir etmelisin. Bak bak burada başka şeyler de var. Hah, şununla yap bence, şununla. Sonra bak bir de bununla da yap, bununla da. Bununla da tamir et bence. Hadi. Hadi ama hala kurtulamadı. Tamir olmadı mı? Ne zaman inecek bu kamyon oradan? Ah Yusuf yavaş yavaş iniyor, bakar mısın?
Evet.
Ay oldu galiba Yusuf. Evet başarılı. Aa iniyor. Yusuf inanmıyorum, kurtardık kamyonumuzu. Baksana indi ne kadar çok. Ben şöyle alayım mı bunu?
Ben çünkü tekerleklerini şişirdim.
Yusuf kurtardık ya. Tekerleklerini şişirince mi oldu? Yaşasın.
Abim geldi.
Kurtardık kamyonumuzu. İndi aşağıya, iyice indi, bakar mısın? Yusuf çok başarılı bir tamirat yaptı. Ve artık anneciğim rahat rahat oynayabilirsin kamyonunla. Sür bakalım gidiyor mu görelim. Ne kadar tamir olmuş görelim. Tamir setimizi de toplayalım şöyle. Aa çok güzel gidiyor. Anneciğim of çok da hızlı gidiyor. Gel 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 gel. Aa, yaşasın. Vay manevralar falan muhteşem. Süper, çok başarılı. Kamyonumuzu kurtardık. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın. Bay bay yap anneciğim.
Bay bay.